Evet, merhabalar YouTube. Umarım keyifleriniz yerindedir. Yeni bir Dead by Daylight videosuyla karşınızdayım. Bu defa Acuze oynuyoruz. Uzun zamandır oynamıyorum ve kanalda da herhalde hiç videosu olmayan bir katil kendisi. Ee, insanlar tarafından sevilmiyor çünkü çok kısa boylu, görüş mesafesi çok düşük. Bu yüzden aslında çok da güçlü bir katil ama yani bu map'te bilmiyorum, ot falan yok, tuzaklarım da oradan açıkta. Yani bir şeyler yapmaya çalışacağım. Adamlar biraz S V F gibiydi, dört premade gibiydiler ama elimden geleni yapmaya çalışacağım. Ya faremin sağ tıkı bozuk olduğu için arada bir iptal ediyor. Evet, ilk jeneratörümüzü kaybettik bile. İnanılmaz. Bu kadar kısa sürede. Şuraya koyayım, bu window'dan atlayanlara sürpriz yaparız. Şuraya da koyayım. Ha, dolaba. Dolaba girdi sandım. Girmemiş. Güzel. Tuzaklarımın çalıştığını görmek ümit verici. Oo, oradaki kancayı kırdılar. Şaka gibi ya. Ya sen bilerek mi yapıyorsun bilmiyorum ama yani keyfim bilir peki kral. At sersemini de. O yaptığın hareketler yokmuş sersemin. Keyfim bilir. Yani decisive falan var zannettim. Hala gidip tuzaklarımı falan bozuyor bilerek. Olmamasına rağmen decisive'i. Enteresan. Ne diyebilirim? Buraya birisi geldi. Ama bu dostumuzu neden kurtarmadı hala?
Sen etrafına birkaç tuzak atmak istiyorum kral. İkinci faza geçti bile. Dostumuzu gelin kurtarın. Camp yapıyor gibi oldum bir tık. O yüzden uzaklaşıyorum derhal. Soldan bir ses duydum. Hmm, split first. E bakar mısın? Yani bu ne? Ya map'in zemini şey olduğu için nasıl diyeyim? Bakın map çok rahatlıkla belli oluyor tuzaklarım. O yüzden rahat bozuyorlar. Totemim orada. Bir yükü var totemin. Sorun orada. Buraya da bir tane atalım. Gördüm. Eğilerek gidiyor. Ne yapıyorsun kral? Ne yapıyorsun? Bir jeneratör daha biterse anahtarla kaçabilecekler. O yüzden bir an önce... What? Hile mi miydi o? Teleport ol sanki bu arkadaş bir görünmez oldu orada. Ne oldu anlamadım. Bir tane perk var. Onu mu taktı diyecektim. Her neyse. Diğer dostumuz nerede acaba? Şu, şu tarz giriş yerleri, çıkış yerleri. Yanlış şeye vurdum ya.
Bu oyun bu şekilde bitti sanırsam yani. Bu oyuna daha fazla yapabilecekleri bir şey yok. G G diyelim. Bir tık kısa oldu. Bir tık da sanki tünel yaptım ama kesinlikle hak ettiklerini düşünüyorum. En azından Dwight'ın kasıtlı yaptığını varsayıyorum. Çünkü tuzaklarım gözüküyor yerde. Çok rahatlıkla görebilirler. Yaralı olmasına rağmen, yeni kurtulmuş olmasına rağmen, decisive olmamasına rağmen adam gidip tuzaklarımı falan bozuyor bilerek. E beni üzerine çekiyor bu da. Sonuçta birini takip ediyor olsam bırakıp ona dönmem ama kimse yokken zaten etrafta kurtaran kişi saklanmış kurtardıktan sonra. Yani ne yapmamı bekliyor bilmiyorum. Bir de anahtar aldılar üstüne üstlük. Feng kardeş. Yani resmen kışkırttılar. Lobide de görmüştüm anahtarı, o kadar umursamadım zaten de. Ne diyebilirim bilmiyorum. O kadar yani rankları falan da yüksek de değilmiş. Üzücü. Ama benim katilim de zaten ne full seviye ne de çok güzel perkleri var. Yani Umut Yen koydum. Kullanamadım. Ecel korkusu, mangal piknik ve kanlı kasapla oynadım. üç stack olsaydı bu kullanmaya başlayabilecektim. Veya iki nişan olsaydı on saniye sonra üç, on saniyeliğine yüzde üç sürat durum etkisi veriyor ama yani fark edilmiyor gibi bir şey. Asıl olayı üç nişandan sonra insanlara tek atmaya başlıyorum. Ama tabii ki bunu onlar da biliyor artık. Tek attığım ilk tek attığım kurbandan itibaren bu totemimin olduğunu biliyorlar ve bunu arayıp kırmaya çalışıyorlar. Yani onun dışında izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Acuze videosu sanırım kanalda hiç yok. Ee, nasıl oynanır? Nasıl bir katildir? Ee, tuzaklar nasıl yerleştirilir? İşte ne bileyim, e, tepki vermeniz süreniz, tuzağa hızlıca tekrar dönüp e, kurbana vurmanız vesaire, bunları göstermeye çalıştım. Ee, az çok başardım da muhtemelen. Ee, izlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşunuza gittiyse bir like atmayı, videoyu beğenmeyi yani unutmayın. Yorum yaparsanız da yine elimden geldiğince dönüş yapmaya çalışıyorum. Oynamamı istediğiniz katiller varsa videolarda bunları söyleyebilirsiniz. Ee, hepinize çok teşekkürler izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.